Konuşmamın direkt en başında herhangi bir uyuşturucu maddeyi öven, kullanan, bunun ticaretini yapan herkesin koyayım. Kadına, erkeğe, çocuğa, yaşlıya, büyüğe, küçüğe herhangi bir şekilde bir insanı taciz eden kim varsa hepsine lanet olsun. Hepsi acılar çekerek ölsün. Sadece hukuki olarak bulmasın cezasını ama kimin ne suçu varsa ondan dolayı çeksin cezasını. Yaşamadığı veya yapmadığı bir şeyden dolayı değil. Dün akşam X platformuna bomba gibi bir gündem düştü. Sadece okuyan insanların bile midesini bulandırdı. Bizi çok fazla rahatsız etti. Geçmişten yaşanan tecrübelere dayanarak bu kişilerin açık açık burada ismini vermeyi ben de isterim. Ama bunu X platformuna rahatlıkla girip görebilirsiniz. Çünkü ben isim verdiğimde, ben görsel kullandığımda bu kişiler çok rahat bir şekilde videoyu telifleyebiliyorlar. Ha, hukuksal olarak ben videoyu geri yüklüyorum. Geçmişte örneği var ama kişiler amacına ulaşmış oluyor. Her yerden, her platformdan insanlar bilgilenmemiş oluyorlar. Olayın muhataplarını şöyle kodlayayım size. Akdeniz Kaş'tan diyeyim, siz anlayın. Osman'a da Kaş'tan diyelim. Yalama Yalama diye bir tane şarkı vardı. Onu da kodlayarak söylüyorum. O şarkıdaki elemanlardan birisi. Bir de Sait isimli birisi. Bu üç kişinin bir kadına ettiği konuşuluyor. Bu olayı gidip sapık gibi size detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Olay iddialara göre şöyle oluyor. Kıza bir madde veriyorlar arkadaşlar ve sonra zorla birlikte oluyorlar. Bu kadar. Olayın hukuksal boyutu şöyle: bir kişi sizin sevgiliniz dahi olsa, eşiniz dahi olsa bilinçsizken, onun haberi yokken, onun rızası olmadan onunla birlikte olursanız bu bir suçtur. Ya kızın orada ne işi varmış, ne için gitmiş gibi sorular duymak istemiyorum. Böyle yorumlar görmek istemiyorum. Herhangi bir kişiyle onun açık net rızası olmadan birlikte olmak suçtur. Olay başlı başına çirkin olan bir olay ve kişisel olarak söyleyeceğim bak ben. Madde kullanan, kafası uçuk olan, yaptığı şeyleri maddeye vuran insanları da sevmem. Kullanma abi. Yaramıyorsa kullanma ki yaradığı insan var mı yani? Olayı gece saatlerinde duydum ve direkt bazı insanlar olayın muhataplarına küfür ederlerken duydum ki bir kişi suçlu dahi olsa ona küfür etmeniz yanlıştır arkadaşlar. Siz sonucunda suçlu çıkarsınız. Bir kişi küfürü hak ediyor ve ben bu yüzden hakaret ettim diye bir şey yok. Bunlara da dikkat edin. Bir şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ben burada sizi uyarıyorum, tamam mı, böyle konularda? Ya da hayatın bazı gerçeklerinden bahsediyorum. İnsanlar sen omurgasız durmuşsun, açık net konuşamamışsın, korkmuşsun gibi ibarelerde bulunabiliyorlar. Çok şükür kimseden de korkmuyorum. Kimsenin arkadaşlığına da düşmanlığına da ihtiyacım yok. Bu olayı yaşayan kişilerle de benim bundan önce bir tane mesajlaşmam, herhangi bir yerde görülmem, oturmam, konuşmam yok. Benim bir kişiyi savunmam için arkadaşım olmasına, bir kişiyi suçlamam için de düşmanım olmasına gerek yok. Sizden öncelikle şunu da unutmamanızı istiyorum. Bir kişi suçu kanıtlanana kadar masumdur. Bazen suçları kanıtlanamıyor. Bu durumda kişi suçsuz mu oluyor? Bakın hayır, bunu da söylüyorum ben. Bu olay tamamen hukuksal bir olay değil. Bu olay biraz daha vicdansal bir olay. Yarın öbür gün size herhangi bir iftira atılmayacağının garantisi var mı? Hukuksal olarak da kadının beyanı esastır.
Herhangi bir şekilde çok açık net deliller bekliyor musunuz? Hayır, beklemiyoruz. Çünkü bu özel yaşanan bir şey olduğu için hani kız şunu da söylüyordu. Telefonumdan uygulamadan yardım isteyecektim fakat telefonum elimden alındı, alıkoyuldum şeklinde söylüyor. Başkasından duyduğumuz bir şey olduğu için de biz de çok net bir şekilde evet ya kesin böyle olmuştur diye bunu diyemeyiz. Burada mağduru kötü göstermek gibi bir amacım yok kesinlikle. Öncelikle kardeşim sana çok geçmiş olsun. Belki çoğunuz yapmamıştır ama ben birebir iletişime de geçtim bu insanla. Gerekli konuşmaları falan da aldım. Bu olayda bir gerçeklik payı olduğunu gösteriyor. Ki bak şunu da paylaşacağım sizinle. Olayın şüphelisi Akdeniz Kaştan'a da ulaştım ben. Dedim ki bak böyle böyle bir durum var. Eğer bununla ilgili bir savunmam varsa bence kendim paylaşman lazım. Benimle değil. Kendim paylaşman lazım. Ama varsa da söyle ki bak insanlar bununla alakalı bizim dile getirmemizi bekliyorlar. Bu tip toplumsal olaylarda genel olarak konuşan benim. Çünkü burada bizim amacımız şüpheli kişilere hedef göstermek ya da onların düşmanı olduğumuz değil. Bu kardeşimizin eğer böyle bir olayı varsa bunu yüksek sesle dile getirmektir. Aynı şekilde şüpheli olan noktalarımızı söylememizin noktası da diğer kişileri savunmak değil. Oldu da oldu. Hayatın bin bir türlü ihtimali var. Bazı kişilerin günahını vebalini almak da ben istemem. Kanıtlar net olduğunda, bir olayı gözümle gördüğümde ne şekil tepki verdiğimi siz çok iyi biliyorsunuz. Olayla ilgili ekstra kanıtlar da ortaya çıktı arkadaşlar. Yani olayın sadece ithamlardan ibaret olmadığını, olayla ilgili suç duyurusunun yapıldığına dair kanıtlar da geldi. Ben de dün bir tık bunları istemiştim. Mesajlarda bunları konuşmuştum. Elimizde bunun gibi şeyler olduğu sürece biz de sesimizi daha güçlü duyurabiliriz. Tarafsız, kimseyi zan altında bırakmadan şöyle bir video hazırladım. Hatta seslendirmeyi de yaptım da sonra. Abi şurada verilen ifadeyi gördükten sonra midem kaldırmıyor ya. Abi böyle bir şey varsa Allah sizin belanızı versin ya. Uyuşturucu madde etkisiyle yaptık vesaire demişsiniz. Sizin uyuşturucu maddenizi de sikeyim ben ya. Kullanmayın amına koyayım ya. Ya aga suçsuzsanız dahi siz kendinizi zaten böyle bir ithama düşürecek ortamlara girdiğiniz için iğrençsiniz. Ya çabaladım çabaladım düzgünce anlatacağım insanlara. Kimseyi birisinin önüne atmamaya çalışacağım diye geçmişte söz verdim kendime. Yazıklar olsun. Puh, Allah cezanızı versin. Kyle Film'in geçmişten bugüne bu tip hassas konularda ne kadar hassas birisi olduğunu çok iyi biliyorum. Onun temiz niyetine güveniyorum. Bir kişiyi ne kadar seviyorsa sevsin, o kişi eğer bir yanlış yapıyorsa yanlışına yanlış demekten çekinmeyecek birisi. Eline gelen bazı evrakları paylaştı. Bu gelen evraklardan bir tanesi de şikayet tutanağıydı. Olay adli mecralara da ulaşmış durumda. Şu anda soruşturma aşamasında. Yakın bir zamanda olayın şüphelileri de ifade verecektir ve bu olayı sadece bir kişi yapmış gibi düşünmeyin. Olayın şüphelisi 3 kişi arkadaşlar. Bu 3 kişiye de gereken tepkiyi göstermemiz gerekir. Akdeniz Kaştan'a da ulaştım arkadaşlar. Dedim ki bak böyle böyle durumlar var. Bununla ilgili bir şey söylemek istersen ki kendini savunacaksa da bununla ilgili en güzel mecralardan bir tanesi de benimdir bence. Çünkü bunlar dijital parmak izi gibi. Yarın öbür gün aynı kişilere suçsuz olduğunu varsayalım. Böyle ithamlar geldiğinde insanlar geçmiş olaylara nereden bakacaklar? İnternetten bakacaklar. Bana söyleyeceği bir şey kalıcı olurdu.
Bana herhangi bir şekilde cevap vermedi. Kendi sosyal medya hesaplarından açıklama yapmadı. Herhangi bir avukatla herhangi bir savunma yayınlamadılar. Bu biraz şüpheli gözüküyor bana. Neden savunma yapmazsın ki? Bana herhangi bir şekilde böyle bir itham geldiğinde aman bunu insanlar duymasın, aman görmesin gibi düşünmem. Kendimi çıkarım, adam gibi açıklarım. Korkacağım bir şey yoksa. Bu yüzden olay üzerinden bu kadar vakit geçmesine rağmen herhangi bir açıklama yapılmaması bana şüpheli geldi. Bunu yalan söylemeyeceğim. Eğer böyle bir olaya karıştıysanız, bu olay gerçekse siz şerefsizsiniz abi. Size bundan sonra herhangi bir şekilde bu ortamda ekmek yok. Bunu bilin. Herhangi bir suçunuz varsa umarım en ağır cezaları çekersiniz. Herhangi bir suçunuz yoksa da işlemediğiniz bir şeyden dolayı umarım suçlanmazsınız. Şüphelinin de mağdurun da herhangi bir şekilde ismini vermeden bu olayı sizlere taşımaya çalıştım. Herhangi bir kişiye zarar vermek istemedim. Olayın asıl şüphelisine de ulaştım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde cevap verme gereği görmedi. O onun bileceği iş. Eğer çok da suçsuzsan gelir burada seni de savunurduk. Ama elimizde savunacak herhangi bir şey yok. Ama elimizde suçlayacak ekran görüntüleri var. Bu videonun akışı bu yüzden böyle olmuştur. Eğer böyle bir durum varsa sizin de böyle bir olaya sessiz kalmayacağınızı ben biliyorum. Geçmişte bunu çok iyi gösterdiniz bana. Bu yüzden hepinizin tek tek ellerine sağlık. Bu konularda yanımda olduğunuz için de ayrı bir teşekkürler.